Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle ben Efe. Sizlere çok sevdiğimi zaten eski kanalımdan biliyorsunuz ama eski kanalımda olmayanlara da söyleyeyim tekrar sizi çok sevdiğimi. Arkadaşlar ben dediğim gibi Efe, kameranım e, Elif, onda seksen abonede yüzünü göstereceğiz. E, eski kanalım kapatılmıştı. on sekiz yaş altının kanalını kapatıyordu. Maalesef benim de kanalım kapandı. Çok üzgünüm. yirmi dokuz aboneydik. O zaman e, kameraman yani kameraman söyleyeyim bir türlü. Elif'in diyelim. Elif'in yüzünü elli abone göstereceğimi söyleyecek, söylemiştim. Ama e, seksen abone çıkardık. E, seksen abonede ama eğer seksen abone yanımda olmazsa WhatsApp'tan fotoğrafını isteyeceğiz.
seksen abonede benim yüzüm gösterilecek arkadaşlar.
İnanmazsanız diye yanımıza geldiğinde de kuzenimin e, o zamanlar cidden gerçek yüzünü gösteririz. Tabii o zaman yüz abone falan oluruz belki. Ama seksen aboneden sonra göstereceğimi size söz verebilirim. E, bir de akşam e, şu iki maske yapacağız. Onda da belki yani pek göz, göz, gözükmezse kuzenimin.
Arkadaşlar gratisten aldık bu arada. Bir dakika. Evet şöyle. Bir tanesi kelebekli, diğeri aslanlı.
Bunu kuzenime bunu vermeyeceğim. Eğer eğer kuzenimin yüzü pek bunda gözükmezse o zaman kuzenimin yüzünü maskeyle beraber belki gösteririz.
Bunu ben, bunu Efe yapacak.
Ama pek gözükmezse, sadece gözlerim gözleri gözükürse gösterebiliriz.
Evet. Okey.
Videomuzun konusu e, eskiden aldığım e, oyuncak silahlarla ilgili.
Şurada gördüğünüz arkadaşlar kutu full.
E, o kutunun içindekilerle. E, o zaman arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, hazırladık eşyalarımızı. O zaman ilkinden başlayalım. Arkadaşlar böyle bir şey var. Bunu e, en son
Arkadaşlar bu arada Efe'nin bayağı silahı vardı. Ee, evlerini taşıdılar, bu eve taşındılar.
normalde buraya doldurmuştuk.
Normalde şuraya böyle full doldurabilirdik ama yirmi otuz tane silah vardı ama e, artık şey oldu.
Annem e, onlar kırık diye kırık diye attık madem.
Kırık diye veya da kayboldu.
E,
Şu an abisinin odasında yukarılarda bir yerlerde bulamadık yani.
ayırdık. E, ayır, ayırdıklarımızı da çöpe attık. Bunu koymayı unutmuşuz zaten.
Evet.
Şu double olsun.
Hadi tanıt.
Evet, o zaman başlayalım. Bu arkadaşlar.
Şu şekilde.
Evet ben alayım kardeşimi. Ee, bunu eskiden e, Turgutlu'da bir tane mağaza vardı. O kapanmıştı. Oradan almıştık. Artık o mağazaya yani bulamazsınız. Oradan almıştık. İsmini pek hatırlamıyorum. Mermisi falan da varmıştı. Hatta kuzenim Elif'le falan oynuyorduk. Onu oradan almıştık. Çok güzel bir mağazaydı. Çok seviliyordu. Kapandığı için arkadaşlarım falan üzülmüştük beraber. Bu böyle bir silahtı. Bunu o zaman geçelim.
Tamam, anlatabiliriz.
Bu hatta ikizi de vardı. Ee, hatta savaş yapıyorduk. Bu birazcık yavaş vuruyor ama diğeri daha hızlı vuruyordu. Ona, onu aslında atmamıştık. Bulamadık onu. O zaman bunu attık. Sonra buna geçelim. Bunu he, bunu yine göstersin.
Şu şekilde.
Şimdi bu çirkin diyebilirsiniz. Bu aslında aldığımda çok güzeldi. Burada eklenti falan vardı. Hatta kırık gördüğünüz gibi kırıldı. Bakın buraları falan da kırıldı. Buraları da kırıldı. Bu aslında çok güzel bir silahtı. E, Turgut'un en iyi e, kırtasiyesinden almıştık bunu. Fiyatı da iki yüz elli üç yüz civarı bir şeydi. Çok güzel bir silahtı bu arada.
Bu arada bir öncekinin fiyatını söylemeyi unuttum.
Ha, bir öncekinin fiyatı bunu seksen beş, yüz, yüzdü. Adam bize doksan beş bıraktı. Hep oraya geliyorduk. Ha pardon doksana bıraktı. Hep oraya geliyorduk. Oradan alışveriş falan yapıyorduk. Yani işte silah falan alıyorduk. O yüzden doksana bıraktı bize. E bu da böyle güzel bir silahtı aslında. Ses falan çıkarıyordu. Artık gördüğünüz gibi yani burası kırıldı. Ses mes çıkarmıyor.
Şu basma şeyi kırıldı arkadaşlar.
<laughs> O yüzden şey, kendi ağzımıza falan ses çıkarmıyoruz. Pek de oynamıyorum artık. Bu da bu da gitti. Buna geçelim. Bu da aldığımızda bunun da yine burası kırıldı. Bunu da yine ee, o yine o mağazadan almıştı. Bunun da ağzı kırıldı gördüğünüz gibi.
Fiyatını öğrenebilir miyiz?
Fiyatı bunun yüz yirmi beş, yüz yirmi beşti veya yüz otuz olabilir.
Bir göstermeyi unuttuk arkadaşlar.
Bunu da göster.
Şey, aklıma gelmedi, bir tane e, Cowboy filmlerinde mi ne vardı ya, o silahlara benziyor.
Aynen, bu da çok güzel bir fiyattı. Bu da hatta her bayramda yani en az üç dört çocuğun elinde görüyordum. Çok sevilen bir oyuncaktı bu arada. Ya bunun da işte buralara gevşek şöyle gördüğünüz gibi çıkıp duruyor. Bunu da attık. Sonra acaba bu silah geçelim. Ona biraz daha güzel olduğu için sona bıraktım. Bu en güzel beğendiğim silah. Hatta bunun etrafına normalde bunu gösterelim. Bu arada en sevdiğim tabanca.
Arkadaşlar bu şey yapınca şuradaki şey dönüyordu aslında.
Yani sen ben onları söyleyeceğim. Alayım kardeşim. Bunun etrafında cam var normalde. Burası cam değil. Burası elim geçmiyordu. Burası da e, pilleri vardı. Pilleri yok. Kapağı yok. E, buradan ışık yanıyor normalde. Bu bu arada aldığımda fiyatı dört yüz liraydı. E, pahalı diye.
Bunlar bayağı pahalı arkadaşlar.
Bunlar bayağı pahalı. dört yüz şu an belki dört yüz elli falandır. Bilmiyorum. İşte böyle burası böyle hareket falan ediyordu.
Oradan e, ışık şey e, ses çıkıyor arkadaşlar.
Bu şekilde. Aynen buradan da belki lazer çıkıyordu. Pek hatırlamıyorum. Bunu ben daha da böyle e, cam falan kesmek için kullanıyorum yani süresine. E, bu da çok güzel bir silah bu arada. Çok hala kullanırım bu arada oynadığımızda falan. Çok güzeldi bu da. E, fiyatını söylemiştik değil mi? dört yüz elli kaçtı?
Evet. Dört.
dört yüz liraydı. Şu an diğeri dört yüz elli falandır. Bu da çok güzel bir tabancaydı. Bunu da geçiyoruz. Geldik buna. En sevdiğim tabanca. Şunu çıkartalım. Bu elim artık küçük geliyor. Bir parmağım sığmıyor.
Şuradaki şey yok. Kırıldı maalesef. Silah polis de gördüğünüz gibi.
Evet polis.
Boş yapma, <laughs> alayım ben şunu.
Polisli.
Evet polis. Ee, bunun burası kırıldı. Şarjör yok. Bu yeni aldığımız şarjör. Buna pek olmuyor. Olur diye düşünmüştük. Kalıyor bu kadar maalesef. Buraya çekiyorduk buraya. Azıcık bu çekilmiyor da. Bozuldu. Çekilmiyor. Bütün kuvvetimi yapıyorum. Ses çıkmıyor. Bu da bozuk bir silah. Bu da çok güzeldi. Seviyordum. Hatta bunu bayramda alıp dışarılara falan çıkıyordum. Bunun fiyatı bakkalda kaç liraydı ya? otuz beş otuz beş elli civarlarında bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam kırk kırk beş sanırım. kırk beş liraydı aynen. Gelelim bu bıçağımıza. Bu bıçağımız acayip eskidendi.
Bayağı.
Bayağı eskiden aldığımız bu.
Zaten şöyle görüyorsunuz. Belli oluyor eski oldu şurada.
<laughs> Oraya kemirmiştim ben.
Oraya dişlemeler falan <laughs> hepsi belli oluyor yani.
Ee, bunu biz asetonlu suya, bütün sos, soslu sulara soktuk eski kuzenimle beraber. Bütün her yere biz bunu soktuk.
Ben değilim.
Ee, Elif değil bu arada. Diğer sevmediğim kuzenim. Bayağı işkence gördü. Her yeri kesildi falan filan. Burayı da ben işlemiştim. Bunu kaç yıl önce almıştım. Fiyatı otuz, otuz, otuz beşti, bana otuza bıraktı. Yani çocuk olduğum için daha çok eğlenirim diye o zamanlar. O zamanlar yedi yedi sekiz yaşındaydım. Belki daha küçük. Şu anki fiyatı belki elli lira olmuştur. Olmamıştır, bilmiyorum. Çok güzel bir silahtı.
Arkadaşlar o silah şey bıçak bu arada çoğu silah setinin arasında çıkabiliyor, böyle polis setlerinin arasında.
Aynen. Bununla geçtik.
Son son olarak evet oraya son göstereceğiz.
Videonun sonunda şurayı gösteririz. Son olarak en sevdiğim bıçak. Şöyle C S G O bıçağı. Evet. Bu bu arada çok nadir kırılıyor böyle bıçaklar. Sakın yere düşürmeyin. Şurası gördüğünüz gibi kesin. Bunu da şöyle gösterelim de. Bu aslında çok güzel bir bıçaktı. Bunu e, Şirince'ye gittiğimizde almıştık. Fiyatı kaçtı ya? otuz beş elli civarı, kırk beş elli civarı bir şeydi. Belki altmış yetmiş olmuştur. Zam gelmiştir. Bayağı güzel bir silahtı. E, bunu buraya koyalım. Buna bakarsanız buraya <laughs> doldurduk bayağı bütün silahlarla.
Evet şuraya şu şekilde.
O zaman e, bugün aldığım yeni silahları gösterelim. O zaman oraya geçelim. Evet. Arkadaşlar maalesef karıştırdım. Diğer videonun konusunu şimdi söyleyelim. Silah değildi bu arada. Diğer videonun konusu ne olur bilmiyorum. Kıyafet falan olur belki. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bekleyin. Direkt yarın video atmamı beklemeyin. Bugün toplam atacağımız video sayısı beş altı olabilir. Çünkü aklımızda bayağı video fikri var. Atabildiğimiz kadar atmaya çalışırız. Yani tek video değil, bir günde diğer YouTuber'lar gibi. Belki atamayabilirim, bilmiyorum. O zaman e, kuzenim bu arada pazar gününe kadar yani pazartesi günü kameraman maalesef
Yani bugün e, cumartesi günü arkadaşlar, ben pazar akşamı gidiyorum.
maalesef pazartesi günü e, kameramansız tek başıma video çekeceğim. Kim bilir ne zaman gelir ama okullar kapandığında gelirler diye düşünüyorum. Belki biz gideriz. O zaman hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Görüşürüz.